Bebeğini kucağına almak için gün sayıyordu. Neslihan Atagül'den karnı burnunda pozlar geldi. Bebeğinin ismini dahi açıkladı. 8 yıldır mutlu bir evlilik sürdüren Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül geçtiğimiz aylarda bebek beklediklerinin müjdesini vermişti. Anne olmak için gün sayan ünlü oyuncudan karnı burnunda pozlar geldi. Fatih Harbiye 2013-2014 dizisinde tanışan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'nun set arkadaşlıkları kısa sürede aşka dönüşmüştü. Ünlü oyuncu çift 2016'da hayatlarını birleştirmişti. 2022-2023 sezonunda birlikte yer aldıkları Gecenin Ucunda dizisinden beri ekrandan uzak olan Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'den müjdeli haber ise yaz aylarında gelmişti. Karnını tutarak verdiği poza kısa sürede 250 bin üzerinde beğeni alan güzel oyuncu, bir süre daha bu mutluluğumuzu mahrem tutmak isterdik. Hakkımız da buydu açıkçası. Velhasıl kelam biz mutluyuz, memnunuz ve iyiyiz mesajını yazarak hakkında çıkan hamilelik iddialarını doğrulamıştı. Oğlunu kucağına almak için gün sayan ünlü oyuncu karnı burnunda yeni pozlarını paylaştı. Köpeğiyle yatakta poz veren Neslihan Atagül hayranlarından büyük beğeni topladı. Ünlü çift isim konusunda ise fikirlerinin olduğunu belirtti. Daha önce de doğumun Türkiye'de olacağını açıklayan güzel oyuncu, her şey yolunda, sıkıntısız bir hamilelik süreci geçiriyorum. Allah isteyen ve kendine inanan herkese nasip etsin. Heyecanlıyız, 2 ayımız kaldı dedi. Bebeğinin cinsiyetiyle ilgili soruya ise tahmin etmiştim aslında, Kadir de ben de çok tahmin ediyorduk, gönlümüze öyle doğmuştu. O yüzden bizim için çok şaşırtıcı bir şey olmadı, zaten hissettiğimiz oldu şeklinde yanıt verdi. Kadir Doğulu'nun bu süreçteki desteğiyle ilgili konuşan ünlü oyuncu, hayatımızı muazzam kolaylaştırıyor. Her zaman destek gösteriyor dedi. Bebeğinin ismiyle ilgili sorulara ise fikirler var ancak daha düşünce aşamasındayız, kimseyle paylaşmıyoruz diyerek yanıt verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.